Oh, süt de var burada. Süt de var. Ne diyor ya?
Evet arkadaşlar, kedimiz yavrulamış. Kedimiz derken köyde herhangi bir kedi tabii. Köyde benim kedi, senin kedi yok. Bu garibanlar dışarı çıkamıyor. Çıkarmıyor çünkü çıkarsa köpek boğacak. Bunlar şimdi köpek falan bilmiyor. Anneler de yok. Bunlara bizim birader bakıyor. Şu gözlere bak. Gözler yaşlı gözlerle. Etrafa bakıyor. Duman gibi gözleri var. Bunlar yarısı ben olukta güzel bir yıkarım yarın. Ay ay sulu gözlerim. Gözlere bak. Rahatsız onun gözleri bak. Kedi de gözleri rahatsız olmuş yani.
Harekete bak, harekete, harekete.
Bak şunun gözleri iyi.
Harekete bak.
Pilavı sevdi abi.
Hadi.
Süt var önünde, yemeğe bak.
Hadi.
Gel.
Çok tatlısınız be.
Maşallah. Şu iyi. O iyi ya bak.
Ya üçü de dişi bunlar. Ha. Sarı acayip sarı. Sinan abi şey Nazmi abi. Sarı çok acayip.
Hadi. Hadi sen de yemek hadi. Hadi onunla yemek ye.
Sarı, sarı. Bu çok zayıf ya.
Benim beslediğim
Bunun gözleri rahatsız ya.
Yıkayıverelim suyla, düzelir.
Güzel mi de ya? Ay yattı güneşe ya. Yattı güneşe.
Bahçeye koysak giderler.
Gider değil, köpek boğar.
Pek bu.
Heh. Ay be yavrular ya. Ey Rabbim ey. Gel nasıl korktu bak. Neden korktu öyle?
Nazmi abiden korktu.
Vay be.
Bak nasıl bakıyor bak. Kubardı. Nazmi abi kubardı.
Ha, oradan mı çıktı? Çıkabiliyor mu oradan?
Ya ne diyor ya? Sen ne diyorsun be sen? Sen ne diyorsun be sen? Sen ne diyorsun be? Oy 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 oy.
Ay.
Oy oy oy. Çok iyi misin be?
O rahatını seviyor.
Çok iyi misin be? Oy oy oy.
Bunun gözleri arızalı. Baksana dumanlı gibi.
Aynen. Çakır o be. Çakır. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
Ey be.
Bilge suya götüreceksin sen bunu dedesi.
Vallahi köylerde işte
Bilge su.
hayvanlar maalesef.
Bak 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 bak. Çok koslak yürüyor. Çok koslak yürüyor.
Öyle oluyor.
Pilavı sevdin mi kızım? Sevdin mi pilavı?
Allah'a emanet olun. Ne yapalım? Rabbim korusun. O da korumaz ama ne yapalım? İdare edeceğim.
Allah
Gel.